Herkese iyi akşamlar Büyük Beşiktaş taraftarı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antalyaspor deplasmanından ikinci yarıda oynadığımız güzel futbol ve iyi mücadeleyle 2-0'dan maçı çevirip 3-2 kazandık. Allah'ıma şükürler olsun. Gerçekten de ikinci yarı futbolcularımız ellerinden geleni yaptılar ve iyi mücadeleyle yıldızlarımızın da devreye girmesiyle maçı kazandık. Bizim için gerçekten de çok zor geçti maç. Yani maçı gerçekten de ilk yarı ve ikinci yarı olarak ayırabiliriz. İlk yarı istediğimiz oyunu maalesef sahaya yansıtamadık. Tabii ki bunun sebebi sakatlar ve Sergen hocamızın Şampiyonlar Ligi'nde oynayan futbolcularımızı kenarda bekletmesiydi. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde oynayan oyuncuları dinlendireceğiz. Yani haftada iki maçı kaldıramayan futbolcularımız tabii ki olacak ama kadroyla da bu kadar çok fazla oynarsak başımıza iş alabiliriz. Bunun da örneğini ilk yarı gördük. Zaten ben ilk yarı maç başlamadan önce kadroyu gördüğümde ilk yarı çok zorlanacağımız aklıma gelmişti. Yani korkmuştum açıkçası ve korktuğumuzda başımıza geldi ve ilk yarıyı maalesef 2-0 geride kapattık. Tabii ki ikinci yarı Sergen hocamızın yaptığı hamlelerle, yıldızlarımızın oyuna girmesiyle iyi mücadele ve iyi futbolla maçı çevirmesini bildik. Gerçekten de zaten dediğim gibi hem sakatlar hem de kenarda bekleyen oyuncularımız vardı. Maça öyle başlamıştık. Bir de üstüne üstlük Mehmet Topal ve Necip'in sakatlıklarıyla oyun içinde bazı değişiklikler yaptık. Bu da bize pahalıya mal oldu. Özellikle Josef'in stopere geçmesi bir hataydı. Sergen hocamız da bunun farkında oldu ve hemen Josef'i kendi yerine aldı. Ve Josef'i kendi yerine aldığında bütün futbolcularımız da etkiledi ve iyi futbola oyun döndü. Yani sağ tarafta Ghezzal'ımız yoktu. Yani üstüne üstlük bir de Rozier yok. Gerçekten de yani bir maçta hem Rozier hem Ghezzal'sız olmaz arkadaşlar. Yani dediğim gibi başımıza iş alırız. Bugün de gördük. Ben hiç mi hiç öyle bir kadro beklemiyordum. Umarım Sergen Hoca bir daha bu kadar çok değişikliğe kadroda gitmez. Yani her zaman maçı çeviremeyebilirsiniz. Bugün şükürler olsun ki Allah'ıma çevirdik. Ama Bugün bir kez daha her videomda federasyona sesleniyorum. Evet, federasyon yabancı sınırlaması getirdi. Türk oyuncularımızdan yani 3 tanesini sahada oynatmamız gerekli. Yani bugün ilk yarı 6 tane Türk oyuncu oynattık ve gerçekten de futbol biraz kalitesizleşti. Yani kaliteli bir futbol yoktu. İkinci yarı yabancı yıldızlarımız girdiği zaman futbolun ne kadar değiştiğini gördünüz. Ben de gördüm zaten. Federasyon da görmüştür. Umarım federasyon kısa zamanda bu hatasından vazgeçer ve yabancı sınırlamasını ortadan kaldırır. Yani serbest bırakır ve futbol her zaman kaliteli bir şekilde yerini alır. Gerçekten de yani iyi olan oynar arkadaşlar. Türksen de yabancıysan da iyi olursan oynarsın. Bunun çok örnekleri de olmuştur. Yani bir Türk futbolcu iyi ise gelen yabancı futbolcu da yedek kulübesinde oturabiliyor. Onun için dediğim gibi federasyon bu saçma sapan yabancı kuralından bir an önce döner. Yani dediğim gibi ilk yarıda 6 tane Türk'le başladık ama maalesef istediğimiz oyunu sahaya yansıtamadık. Kaliteli bir oyun da yoktu. Ne zaman ki ikinci yarı yabancı yıldızlarımızı sahaya sürdük, oyun hem kaliteli olmaya başladı hem de gerçek Beşiktaş'ı sahada görmeye başladık. Yani ilk yarı çok üzüldüm. Gerçekten de Beşiktaş'ı tanıyamadım. Ama dediğim gibi gerçekten de kadroyla Sergen Yalçın çok oynadı. Yani bu kadar oynamaması lazım. Tabii ki dinlendireceksin bazı oyuncuları ama yani sakatlıklar da vardı. O ayrı bir konu. Ama yani 4 oyuncu, 5 oyuncu, 6 oyuncuyu kenarda bekletirseniz başınıza iş alabilirsiniz. Biz de ilk yarı başımıza iş aldık ama Allah'a şükür ki ikinci yarı dediğim gibi yabancı yıldızlarımız sahaya girdi ve gerekeni yaptı. 2-0'dan maçı 3-2 çevirip liderliğimizi sürdürdük. Şimdi sanırım yanılmıyorsam salı gününde Adana Demirspor'la oynayacağız. İnşallah sakat oyuncularımız da bir an önce iyileşir ve forma şansı bulur. Adana Demirspor'u da yenip yolumuza devam ederiz. Bugün gerçekten de çok zorlu, çok stresli bizim için bir maçtı. Futbolcularımız için de öyle, Sergen hocamız için de öyle. Yani Hiç kimse beklemez bu kadar talihsizlikleri. Hem sakat oyuncularımız vardı. Şampiyonlar Ligi'ndeki oyuncularımızı dinlendirdik. Hem daha maçın ilk yarısında oyuncularımız sakatlandı. Saha içinde bir şeyler yapmaya çalıştık. Olmadı. Yine tekrardan örnek vereyim, Josef'i yerine aldık. Mehmet Topal'ı sağ beke almıştık. Olmadı. O sakatlandı. Yani biraz ortalık karıştı ama ikinci yarı Sergen hocamız gerekeni yaptı ve 3-2 maçı aldık. Yani özlediğimiz, görmek istediğimiz futbol buydu. İnşallah her zaman böyle iyi mücadele ve iyi futbolla sezon boyunca devam ederiz ve sezon sonu şampiyon oluruz. Bugün dediğim gibi stresli geçti bizim için. Özellikle yani ben hem heyecanlandım, hem üzüldüm, hem strese girdim. Ama tabii ki bu dediğim gibi kadroyla çok fazla oynamamızdan kaynaklandı. Gerçekten de mesela ilk yarıda oynayan arkadaşlarımızdan, futbolcularımızdan Gökhan Töre çok etkisizdi. Kenan çok etkisizdi. Salih iyiydi. Zaten Sergen Hoca da bunlar etkisiz olduğu için ikinci yarı doğru bir hamle yaptı ve oyundan aldı. Ve ikinci yarıda iyi başladık. Hemen golle başladık zaten. Bu da bizi moral olarak da ileriye attı. 2-2 de yakaladığımızda zaten 3-2'de kaçınılmazdı. Ve şükürler olsun ki maçı 3-2 aldık. İnşallah bundan sonraki maçlarda sakatlık problemi yaşamayız. Sakat oyuncularımız da geri gelir ve Sergen Hocam'dan ben kendi adıma rica ediyorum. İnşallah Sergen Hocam bundan sonra kadroyla fazla oynamazsın. Çünkü gerçekten de kadroyla çok fazla oynadığımızda zorlanıyoruz ve istediğimiz oyunu sahaya yansıtamıyoruz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sergen hocamızı, futbolcularımızı, yönetimimizi tebrik ediyorum. 3 puanla döndük. Zor da olsa, stresli de olsa artık önümüze bakacağız. Hedef Adana Demirspor maçı. İnşallah Adana Demirspor maçında da güzel futbolla 3 puanı alıp liderliğimizi sürdüreceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Her zaman Beşiktaş'ta kalın. Hoşça kalın. İyi akşamlar Beşiktaş taraftarı.